Buradan anne ve babalara bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Evet, ne söylemek istersin anne babalara?
Hmm. Canım anneciğim.
Anneler ne yapsın?
Hmm. Paraları olsun.
Babalar?
Babalar da para bol. Çok güzel para olsun.
Sonra ne yapsın o paraları?
Paraları bize eşyalar alsın.
Ne gibi bir eşya mesela? Ne alsın sana?
Hmm. Bayram, bayram, bayram hmm, şekerleri.
Evet.
Bayram şekerleri alıyorum.
Peki annesi babası olmayanlar ne yapacak?
Hmm. Annesinin bir, bir, bir güzel bir şey yapsın. O, o yüzden.
Biz yardım edelim onlara, değil mi?
Evet, onlar yardım lazım.
Tamam, aferin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.